Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan Vekil Bakoyanni, Türkiye'de yaşanan deprem sonrası on iki mil fırsatçılığına girişenlere sert tepki gösterdi. Ege ve Doğu Akdeniz'de Türkiye ile işbirliği yapılabileceğini belirten Bakoyanni, Yunan karasularının on iki mile çıkarılmasının zamanı olmadığını söyledi. Türkiye'nin deprem afeti yaşadığı bir dönemde adeta savaş çığırtkanlığı yapan ve Yunan karasularını on iki mile çıkarılması için genişletmenin tam zamanı yorumunda bulunanlara Yunan Meclisi içerisinden tepki geldi. Yunanistan eski Dışişleri Bakanı ve İktidar Partisi, Yeni Demokrasi, Milletvekili Dora Bakoyanni, deprem fırsatçılığı yapan isimlere karşı çıktı. Yunan televizyonuna konuşan Bakoyanni, Doğu Akdeniz ve Ege'de enerji kaynaklarının ortak kullanımı için Türkiye ile işbirliği yapılabileceğinden bahsetti. Bakoyanni, işbirliği tabu değil, benim tabularım yok. İsrail-Mısır-Kıbrıs Anlaşması var. Türkiye davet edildi. Şu anda krize neden olacak bir sorun yok. Aksine, sorunların çoğu bir çözüm, işbirliğine dayalı bir çözüm bulabilir. Lübnan'ın İsrail ile işbirliği yapma şekli buna bir örnektir. Düşünün, savaş halinde ve bir yandan da işbirliği yapan iki ülke var dedi. Tüm bölgenin daha geniş işbirliği için, bence an meselesi değerlendirmesinde bulunan Bakoyanni, deniz alanlarına ilişkin, her durum tamamen farklı, Yunanistan'dan farklı, Lübnan'dan farklı, Mısır'dan farklı. Mısır'ın belli bir noktaya kadar imza atmak istemesi tesadüf değil. Gerçekçi olalım, Mısır Türkiye'nin olası tepkisini dikkate aldı, ifadelerini kullandı. Bakoyanni, Yunan karasularının on iki mile çıkarılmasını da zamansız bulduğunu söyledi.